E, ciddi iddialar ve ciddi bir siyasi tartışma.
Evet.
Nasıl yorumlarsınız?
Evet, şimdi aslında her iki e, kardeşimiz de önemli noktaları temas ettiler ama genelde benim bakış açım şudur. Yani meselenin e, boyutlarını aşmamak kaydı şartlarıyla kendi şartları içerisinde değerlendirmek. Siz soruyu sorarken iddia dediniz, ciddi iddia dediniz. Ben oradan başlayayım. Aslında bizim Roma hukukundan gelen ve mecellede de açık bir e, hüküm olan ve yine cari hukukumuzda da geçerli olan müddei iddiasını ispatla mükelleftir. Müddei ispat, iddiasını ispatla mükelleftir. Başladığımıza göre ortada bir iddia var ve bu iddiayı ispatla mükellef olan Sayın Kılıçdaroğlu'dur. Yani Sayın Ana Muhalefet Lideri'dir. Dolayısıyla bu çerçevede bakmak lazım. Yoksa soyut anlamda kişileri, herkesi, her şeyi bir şekilde bir konuyla ilgili suçlayabilirsiniz. Bir iddiayı ortaya atabilirsiniz. Ama önemli olan husus, özellikle hukukçular arasında bu gibi meseleler konuşulurken somut iddialar ise somut iddialara dayanak olarak gösterilen deliller, belgeler nelerdir? Yoksa sadece bir siyasi retorikten öteye geçmez. Yapılan değerlendirmelerin de önemli ölçüsü sadece siyasi çerçevede olur. Ben şimdi baktım tabii, yani Bülent Bey değerli bir hukukçu. Sayın Kılıçdaroğlu'nun açıklamasına, yani cari açığı kapatmak için uyuşturucu ticaretinin kaynaklarını kullanıyorlar dedi. Şimdi böyle bu cümleyi alıp baktığınız zaman cari açık kiminle ilgilidir? Cari açık bu devletle ilgili genelde ve özelde de hükümetle ilgili, yani yürütme organı ile ilgili bir cari açık olduğu ifade ediliyor. En azından iktisatçıların da ortaya koyduğu bir mesele bu. Şimdi cari açığı kapatmak için uyuşturucu ile ilgili uyuşturucu simsarlığına kadar varabilen bir ciddi ağır itham söz konusu. Çok ağır bir itham bu. Yani gerçekten e, bir e, uluslararası alanda ki bu e, açıklama yapıldıktan sonra uluslararası kaynakları en azından takip edenler görecekler. Yani çok ciddi bir iddia olarak ortaya atıldı ve orada Türkiye diye geçiyor. Türkiye ile ilgili, Türk hükümeti ile ilgili. Şimdi Türk hükümeti ile ilgili, evet, Narko Turkey, e, ona da bağlayacağım ben şimdi.
Narko Turkey tam.
Aslında bu iddialar gündeme geldiği zaman malum teknolojinin imkanları da ortada. Devleti, hükümeti, devletin kamu kurum ve kuruluşlarını hedef alan çok ciddi iddialar, açıklamalar yaptığınız zaman bu hemen uluslararası alanda da sürmanşet olur. Ve Türkiye'yi ciddi şekilde töhmet altında bırakır. Bakın, siyasi partileri demiyorum, hükümeti demiyorum, muhalefeti demiyorum. Kişileri de, de öte geçtim artık. Yani e, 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 suçun ve cezanın şahsiliği ilkesini de geçtim.
Yani bu neden, nasıl okuyorum? Ben şimdi sanıyorum bir hafta on gün önce yine bir Tabipler Birliği Odası Başkanı bir açıklama yaptı. Türk Silahlı Kuvvetleri kimyasal silah kullanıyor diye. Şimdi Türk Silahlı Kuvvetleri kimyasal kullan, silah kullanıyor. Bir hafta on gün önce bu açıklama. Bir hafta on gün sonra Türkiye narko terör örgütü şeyi çiziliyor. Bir genel çerçeve çiziliyor ve bunu çizen de ana muhalefet lideri. Ya bu çok ciddi bir ithamdır. Gerçekten çok ciddi. Yani ben bunu bir siyasi eleştiri, bakın. Ben yine iyi niyetli davranıyorum. Yani hükümeti eleştirmek ayrı bir şeydir. Hükümeti zaten muhalefetin eleştirmesi lazım. Buna İçişleri Bakanlığı da dahildir, Maliye Bakanlığı da, Bayındırlık, hepsini eleştirebilir. Gayet doğaldır. Ama şu iki cümleyi, son on beş gündür Türkiye'nin gündeminde olan bu iki iddiayı alın, uluslararası bir platforma getirin, Türkiye'nin durumunu düşünün. Ha ben şunun anlamına gelmesin, eğer bu iddiaların aslı varsa, delilli olarak ortaya konuyorsa, böyle bir şey söz konusu ise uluslararası alanda da ne olursa olsun derim.
Sonuna kadar. Sonuna kadar değil mi?
Ama siz bunu böyle çok sistematik bir şekilde Türkiye Cumhuriyeti'nin kamu tüzel kişiliğini uluslararası e, alanda töhmet altına bırakacak, uluslararası istihbarat örgütlerinin kurgusu olarak ortaya attıkları bir alanda ana muhalefet lideri Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetmeye talipsiniz. Ya bu çok ciddi bir şeydir yani. Yani benim gerçekten aklım hafızam almıyor. Ha, uyuşturucuyla mücadele, bakın uyuşturucuyla mücadele çok ciddi bir alandır. Çok ciddi bir alandır. Bakın bir tarafta kimyasal silah kullanılıyor iddiası savaş suçu, insanlık suçu işlendiğine ilişkin bir iddianın açılımıdır. Bir tarafta da narko terör de ülke olarak Türkiye Cumhuriyeti, o da uyuşturucu suçunu işlendiğine ilişkindir. Uyuşturucu suçu da savaş suçu da uluslararası suçlar kapsamındadır. Zaten ulusal mevzuatımızda başta T C K olmak üzere diğer e, e, mevzuatta zaten uyuşturucuyla ilgili çok ciddi hükümler vardı ve dünyanın da uyuşturucuyla ilgili en fazla ceza miktarı gören ülkelerin başında Türkiye geliyor. Uyuşturucu meselesi tabii ki ciddi bir meseledir.
Peki Kemal Bey bunları göremez mi?
Yalnız
Çok tecrübeli bir isim.
ya ben işte gerçekten ona şaşırıyorum.
Ayrıca bir devlet geleneğinden de geliyor ayrıca yani.
Ya şüphesiz ama ben gerçekten şaşırıyorum. Samimi olarak söylüyorum. Bunu her türlü siyasi sahipliğin ötesinde söylüyorum. Ya bu çok ciddi bir iddiadır ya. Yani söyleniyor gerçi efendim kolluk kuvvetlerimiz mücadele. Tabii ben de kolluk kuvvetlerinin ciddi şekilde özveriyle mücadele ettiklerine inanırım. Bakın suç şahsidir, bireyseldir. Suçu kim işlerse işlesin, İşgal ettiği makam hangi makam olursa olsun onun hesabını yargı önünde vermelidir. Bunun tartışması dahi olmaz.
Ama bir kurumu, ya Türkiye Cumhuriyeti'ni ayakta tutan kurumlardır yani. Kurumlardır. Yani kurumların siz e, e, prestijini, mücadelesini, özverisini böyle günlük popülist siyasi söylemlerle gündeme getirir ve dünyanın en ağır ithamı olan uyuşturucu ticareti, uyuşturucu satışı dünyanın en adi suçudur. Yani hukuki anlamda da söylemiyorum. Genç insanların zehirlendiği, yalnız kendi gençlerimiz açısından da söylemiyorum. Dünyanın hangi neresinde yaşarsa yaşasın gençlerin zehirlenmesi, yani bu uyuşturucu baronlarıyla ilgili olan meseleler, ya bu dünyanın aslında Avrupa'nın, Türkiye'nin de ciddi mücadele ettiği bir alandır.
Mesela Kemal Bey'in elinde bir belge olduğunu düşünelim. Siyaseten o belgeyi sonradan ortaya koymayı düşündüğünü varsa bir müsaade,
Siyaseten mahkum oldu şu an. Bitti artık. Velet dalina.
Bakın.
tamam olabilir. Çok özür dilerim.
Tabii tabii.
Söz konusu olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti olduğu için size göre bunu da yüksek sesle değil de devletin ilgili makamlarına göndererek mi yapmalıydı?
Ya şimdi yani söylenen söylenmiş, yani söyle, sözün tamamı, hadi söylemeyeyim, şeye evet.
Biraz da bunu mu ifade ediyorsunuz?
söylenir. Yani açık, yani onu İngilizcesinden de çevirin okuyun, Almancasından da çevirin okuyun. Sayın Kılıçdaroğlu'nun videosundaki açıklamaları bir bölümü itibariyle gençler ve çocuklarla ilgili şeylerini de söylüyor. O da doğru, ona da katılıyorum. Ama oradaki hedef nokta, bakın, uyuş, gençlerin uyuşturucu kullanması, çocukların uy ya tabii buna, ya buna bakın, bunun böyle, bunun siyasi bir tartışması olmaz ki ya.
Partiler üstü.
Ya bu partiler üstüdür. Siyaset üstü bir meseledir. Kim ki sorumluluk sahibi ise, ben bunu topyekun bir mücadele olarak, sadece hükümetle ilgili bir mesele değil. Yargının burada sorumluluğu vardır. Toplumun e, sorumluluğu vardır. Sivil toplum kuruluşlarının sorumluluğu vardır. En fazla da ailelerin sorumluluğu vardır. Onuncu da İçişleri Bakanlığı güzel bir mücadele başlattı.
Muazzam bir çalışma gerçekten.
En iyi narkopolis annedir diye.
Annedir. Evet, muazzam.
Annedir diyor. Yani ben burada bu mücadele edilmiyor.
Evden başlıyor.
Efendim e, ya, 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 şeye katılıyorum bakın, dünyada genel eğilim bu uyuşturucuyla ilgili, ya ulus, uyuşturucu ticareti uluslararası bir suç zaten. Uluslararası şebekelerin, uluslararası e, baronların at oynattığı bir e, alandır bu. Ve bütün ülkeler kendi imkanlarıyla, ki ben Türkiye'nin de yine az önce Cem kardeşim ifade etti, onu da ben biliyorum. Türkiye uyuşturucuyla mücadelede ödül kazanmış bir ülke. Yani bir tarafta bunu koyacaksınız, diğer tarafta efendim e, şeyi getireceksiniz. E, efendim İçişleri Bakanlığı veya Sayın Soylu'yu hedefe tahtaya koyan. Ya,
Bülent Bey kara para konusunda F E T, e, F E T listesinde gri tak.
bakın o kara para meselesine de gelelim. Şimdi uyuşturucu meselesini şöyle alalım bir kenara. Kara para, kara paranın önemli bir bölümü de uyuşturucudan da olduğu da doğrudur. Doğru, doğru. Ama kara para sadece uyuşturucuyla ilgili bir mesele değildir. Kara para zaten Hem Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hem de Avrupa'nın e, mücadele ettiği bir alandır. Mücadele etmeye çalıştığı bir alandır. Kara para gerçekten bugün uluslararası sermayenin e, serbest dolaşımı noktasında devletlerin bütün alındı, aldıkları e, önlemlere, e, tedbirlere rağmen bir şekilde bir şekilde bir kanal bularak ülkelere sızan bir meseledir. Bu mesela geçenlerde yine ben bir şeyde de doğru, ben Doğu Batı Almanya birleşmesi sırasında yurt dışındaydım, Almanya'daydım. Orada Doğu Batı Almanya birleşmesinde kara para noktasında yedi yüz milyar doları aşkın bir paranın aklandığı ifade ediliyor. Kara para meselesi de uluslararası bir mesele, bir mücadele alanıdır. Ha bunu kara parayla ilgili mi şey yapacaksınız? O zaman kara parayla ilgili devamlı söylenen, hazinenin açıklamış olduğu yirmi sekiz artı eksi hesabı vesaire, iktisatçı olduğum için öyle o şey terimleri kullanmamaya dikkat ediyorum. Dikkat ediyorum ama Türkiye Cumhuriyeti bu hükümet döneminde değil. Az önce de siz de söylediniz. iki binli yıllarda da doksanlı yıllarda da özellikle bu kayıt dışı paranın Türkiye'ye gelişi noktasında birçok düzenlemeler yapmıştır. Teşvik etmiştir. Son tebliği de sanıyorum iki bin yirmi üç Mart ayına kadar devam eden bir tebliğ.
Evet, iki bin yirmi iki.
Evet. Yani e, şeyin e, kaynağını sormadan, bunu yalnız biz değil İsviçre'de yapmıyor. İsviçre'de sormuyor. Almanya'da önemli bir şeyde sormadı. Doğu Batı Almanya.
Belçika ve Hollanda'da var.
Belçika, Hollanda, yani bunu böyle Türkiye'ye mahsus bir mesele. Ama uyuşturucuyla ilgili bakın orada rezerv koyarım. Uyuşturucuyla ilgili bir noktada yurt içi veya yurt dışı, eğer bunun ticareti, satışı söz konusuysa ve bu süreçte kim sorumluysa yargıdan dahi olsa, bakın savunma makamı dahil diyorum. Orada çok dikkatli olacak. Çok dikkatli olacak. Yani mesleği yapılıyor, efendim şu yapılıyor, bu para ayrı ayrıdır, müdafilik ayrıdır. Uyuşturucu meselesi söz konusu olduğu zaman duracaksınız biraz.
Peki.
Orada bunun böyle sağ parti, sol parti, iktidar, muhalefet şeyi yoktur. Bütün çocuklarımızı, bütün geleceğimizi, dünyanın ve ülkemizin bütün gençlerini ilgilendiren meseledir. Orada kesin net bir duruş olacak. Başka türlü olmaz yani.